Biraz yavaş, biraz yavaş, biraz yavaş.
Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez!
İlle vatan, ne mutlu Türk'üm.
Yavaş yavaş.
Şehitler ölmez!
Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan bölünmez! Şehitler ölmez! Vatan
Bingöl'de İYİ Parti Grup Başkan Vekili Lütfü Türkkan şehidimizin ağabeyine memetsiz, seviyesiz, ahlaksızca eylemlerde bulunmuş, şehit ailelerine hakaret etmiştir. Biz bugün burada şehit yakınları, gazilerimiz, Van halkı olarak Bingöl'deki şehit ailelerimizin nezdinde bütün şehit ailelerimize ve gazilerimize sahip çıkmak, bu ahlaksızca söylemlere karşı tepkimizi ifade etmek, kınamak üzere bir araya gelmiş bulunmaktayız. Siz siyasetçisiniz, eleştirebilirsiniz. İnsanlar size tepki gösterebilir. Ama bunların hiçbiri şehit yakınına küfretmenizi haklı kılmaz. Milletvekili Lütfü Türkkan'ın şehit kardeşine yaptığı ahlaksızca tavırları şehit gazi ailelerinin tamamına yapılmış kabul ediyoruz. Yapılan bu saygısızlığı nefretle kınıyoruz. Çünkü görevi, maksadı, mevkisi ne olursa olsun hiç kimsenin haddi, maksadı değildir. Şehit ailelerimize, gazilerimize hakaret etmene hakkına sahip değildir. Şehit ailelerimiz bizlere şehitlerimizin emanetidir. Biz şehit aile emanetlerine gözümüz gibi bakarız ve koruruz. Tüm halkımızın vicdanını yaralayan bu saygısızlığı yapan Lütfü Türkkan'ın parti tarafından ihraç edilmesi bizim en büyük beklentimizdir. Van'dan Lütfü Türkkan'a bir kez daha sesleniyoruz. Görevi yaptığın o gazi mecliste şehitler, gaziler sayesinde oturuyorsun. Şehit ailelerine hakaret ederken hiç utanmadın mı? Hiç sıkılmadın mı? Hiç yüzün kızarmadı mı? Hem şehit ailesine hakaret ediyorsun, hem kalkıp utanmadan, sıkılmadan şehit ailesine provokatörle suçluyorsun. Samimiyetsizce de özür diliyorsun. Biz senin özrünü asla kabul etmiyoruz.
Biz şehit aileleri olarak sizin siyasi emellerinize oyuncak olmayacağız. Bizi siyasi çekişmeler içerisine çekemeyeceksiniz. Biz Van şehit aileleri olarak şehidimizin emanetine yapıldığı hakaretten dolayı Lütfü Türkkan'ı hakkında suç duyurusunda bulunacağız ve hukuki sürecin arkasında olacağız.
Değerli Van halkımız,
Aziz şehitlerimizin hatırasına saygısızlık yapan, aziz şehitlerimizin kutsal ailelerine hakaret eden kişileri, kurumları sen hidayet eyle. Hidayetleri mümkün değilse ıslah eyle. Islahları mümkün değilse, eğer küfürlerinde inat ediyorlarsa sen onları Kahhar ismi şerifin ile kahru perişan eyle ya Rabbi.